Diyor ki mesela Gezi Parkı olaylarında AK Parti'nin geriden geldiği yönündeki eleştirilere katılan Emin Şen, olayların tam da partideki sosyal medya yapılanması sırasında meydana geldiğini ve hazırlıksız yakalandıklarını belirtiyor. Şöyle söylüyor, iki bin on bir yılında o dönem AK Parti'nin kadın kollarının başında olan Fatma Şahin, dört genel başkan yardımcısının da dahil olduğu bir sosyal medya toplantısı düzenledi. Orada ettiği şu lafı unutmuyorum. Twitter'ı ve Facebook'u daha fazla insana ulaşabilmek için daha aktif kullanmalıyız. Yoksa yakında burada başımıza bir bela gelebilir. Evet, böyle devam ediyor bu Emin Şen'in röportajı. Burada bu haberin önemi şu. Emin Şen yıllardır A K P içerisinde A K P ile ilişkili, ilintili bir takım işler yapıyor. Bu çok belli. Peki bütün bu haberler içerisinde bahsettiğimiz Ebabil Harekatı ne? Ebabil Harekatı e, bir grup ve Telegram kanalında yapılan yazışmaları ortaya çıkmış. Şöyle bakın, on dört Haziran iki bin yirmi. Kardeşlerim, bugün sosyal medyada tekrar bir ezikliğe şahit oluyoruz ve bu eziklikten biz artık nefret ediyoruz. Kim olduğunu ve ne olduğu belirsiz, isminin yanına yeşil top koymuş bir haysiyetsiz, bir teröristin karısına hakaretler savurmuş ve hesabı askıya alınmış. Bu hakaretler üzerinden tüm sosyal medya galeyana gelmiş vaziyette. Ahlaksızlığın mavi tikli zirvesi olan Canan Kaftancıoğlu isimli kadın da aşağıda göreceğiniz tweette hakaret ettiği A K P'li kadınları bu teröristin karısına destek vermeye çağırmış. Evinin önü pislikten geçilmeyen bu ahlak satıcısı kadının ilgili tweet'i şudur. Canan Kaftancıoğlu'nun tweetine bir gönderme yapmış. Ve devamında şöyle bir istek var. Kardeşlerim, yukarıdaki tweet'i en ufak bir hakaret dahi yapmadan dileyen alıntılayıp yorum yazarak, dileyen tweet altına yorum getirerek, dileyen bu tweetin linkini alıp Canan'ın dün attığı destek bekler mahiyetteki tweetini bulup altına yapıştırarak gün yüzüne çıkarsın. Kimliksiz, vasıfsız bir hesabın attığı değil, kimlikli, makamlı ve mavi tikli hesabın attığı tweet konuşulmalı. Ahlak satan bu ahlaksız kadın utanmaz, onu biliyoruz ama belki tweetini siler. Şimdi bu e, ne demek? sekiz bin kişilik bir gruptan bahsediyoruz ya, Telegram grubundan bahsediyoruz. Şimdi bu Telegram e, grubunda bu yazılınca oradakiler, yani o sekiz bin kişi içerisinde sekiz bini, üç bini, iki bini, beş bini neyse bunu bir e, görev olarak görüyorlar. Kimin imkanı varsa o sırada birden saldırmaya başlıyorlar bu kişiye. Mesela Canan Kaftancıoğlu'na saldırmaya başlıyorlar. İşte troll ordusu böyle çalışıyor.
Böyle çalışıyor. Ve burada mesela bu Ebabil e, harekatı e, mesela kimlere hedef almış? Bakın Canan Kaftancıoğlu, gazeteci İbrahim Haskoloğlu, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri, e, T İ P milletvekili Barış Atay ve kim varsa yani e, bunlara işte hedef gösteriliyor burada. E, ondan sonra bunlar da Twitter'da e, şey yapıyorlar. Önce başka bir odada toplanıyorlar. Yani Telegram'da toplanıyorlar. Oradan emirleri alıyorlar ve Twitter'da da e, saldırıya geçiyorlar. Peki devam edelim. Şimdi Ebabil Harekatı isimli hesap Özgür Özel'in iddialarına yanıt verdi. Bu bahsettiğim işte Ebabil grubu. Ve şöyle C H P'li Özgür Özel sekiz bin kişiye maaş verdiğimizi söylemiş. Bu işte Ebabil Harekatı. sekiz bin kişiye maaş verdiğimizi söylemiş. Biz koç muyuz, Sabancı mıyız? Bir de gülme e, emojileri koymuşlar. Yani şey yapıyorlar akılları sıra. Binlerce gönüllü arkadaşımızla hak davamızı savunmaya, C H P'nin yolsuzluklarını ve arsızlıklarını paylaşmaya devam edeceğiz. Diyorlar ki biz doğrudan C H P karşıtı bir oluşumuz. Tabii sadece C H P karşıtı değil. Yani ne kadar işte az önce hani Barış Atay'dan bahsettim. İşte H D P olabilir, diğer partiler olabilir. Fark etmiyor bunlar için.